Evet efendim Erhan, evet İstanbul nasıl fethedilir, ne oldu? Tabii böyle tarih dersi verir gibi hani kuru tarih dersleri vardı ya okullarda, öyle değil işte Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri falan değil de Fatih İstanbul'u niye almak istedi? Oradan girelim.
Tabii şimdi yani okul kitaplarına bakarsanız bir sürü işte yok Boğaz'ın iki tarafını birleştirmek vesaire, İstanbul herkesin almayı istediği bir şehir gibi bir sürü şey anlatılır.
Laf lafı açar.
Ama burada en ilginç soru şu. Fatih niye tahta çıkar çıkmaz İstanbul'u almaya çalıştı?
Evet.
Yani daha 1451'de çıkar çıkmaz uygulamaya koyuyor. Halil İnalcık Hoca'nın güzel bir tespiti var. Fatih'in diyor İstanbul'un fethini öğrenmek için diyor ilk hükümdarlık dönemine gitmek lazım diyor. Yani 1444-46 yılları arasında 12 yaşında tahta çıktığı dönem son derece önemli.
Ama biraz yavaş konuş çünkü ben bile yetişemiyorum. Ben hızlı konuşurum. Biraz yavaş konuş ki.
1444'te Fatih 12 yaşında bir çocuk olarak tahta çıkıyor ve Osmanlı tarihinde bir ilk olarak babası 2. Murat tahtı oğluna bırakıyor. Yani başka bir şeyi yoktur. Kendi isteğiyle tahtı bırakan. Tabii bunun çeşitli sebepleri var. Büyük oğlunun ölümü Alaaddin Ali'nin. Onun da nasıl öldüğü bilinmiyor. Yani çok ilginç. Yani hakkında...
Neyse Allah rahmet eylesin. Ölmüş.
Evet.
Oradan oraya atlamayalım, evet.
Hayır, orada çok büyük dedikodular vardır ama doğru değildir. Yani mesela Fatih, oraya geleceğiz.
İyi de konumuz İstanbul canım yani.
Biliyorsunuz psikologlar çocukluğa inmek lazım.
Erol abi tanırlar. Rahmetli şey, ben yetişmedim ama hep anlatırlar. Cemalettin Server Revnakoğlu.
Evet.
Revnakoğlu fevkalade bir adam.
Tasavvuf, tasavvuf tarihi ve objeler üzerine çok büyük üstatmış. Fakat pek bir şey yazamamıştır. Niye yazamadığını anlatırlardı.
Teferruata mı gireyim?
Şimdi mesela Bahariye Mevlevihanesi. Ah Bahariye Mevlevihanesi'nin şeyhi rahmetli Hüseyin Fahrettin Efendi. Hüseyin dedin de bizim arabacı Hüseyin vardı ya. Onun atları, ah at dedin aklıma geldi. Bir Arap atları vardı eskiden. Hani onun da bir semercisi vardı o semer. Ya semer dediğinde ne güzeldi onun özengisi. Bahariye Mevlevihanesi'nin atın şeyine geldi iş.
Biz daha Semer'e gitmedik ama.
Yani onun için çok dağıtmayalım.
Yani Semer'e yavaş yavaş gideceğiz.
Evet.
Şimdi bu dönemde herkesin bildiği bir şey vardır. Varna Savaşı.
Hı hı.
Fatih tahta çıkıyor ancak Haçlılar anlaşmayı bozup Osmanlı topraklarına yürüyünce Fatih Sultan Mehmet'in ordunun başında başarısız olacağı düşünülüyor ve babası çağrılıyor. Burada şöyle bir şey anlatılır. Ben hükümdarsan emrediyorum gel ordunun başına geç. Eğer sen hükümdarsan gel ordunun başına geç diye.
O rivayetmiş değil mi?
Şimdi bu Osmanlı dönemin kaynaklarında yoktur. Yani Fatih atfedilir. Daha sonra 17. yüzyılda Müneccimbaşı tarihine ilave edilmiş bir kayıttır. Yani dönemin hiçbir kaynağında bu geçmez böyle bir rivayet ve zaten Fatih'in karakterine baktığınız zaman 12 yaşında bile olsa Fatih iktidarı babasına bırakmak istemiyor.
Bırakmaz değil mi? Evet.
İstemiyor. Ancak Çandarlı'nın zorlamasıyla Vezir-i Azam'ın babası geliyor, ordunun başına geçiyor ve Varna Savaşı'nı kazanıyor. Tabii bu ne oluyor? Fatih Sultan Mehmet'in hükümdarlık otoritesi sarsılıyor.
Hı hı.
Bunun üzerine İstanbul'un fethini 1444'te düşünmeye başlamıştır. Yani Varna'dan daha büyük bir başarı elde etmesi lazım ki otoritesini tekrar tesis etmesi için. Ancak 46'da tabii yani çünkü kendisinin de karizması çizilmiş.
Yani babasının ismini silecek, unutturacak başarısını.
Yani orada başarısızlığı var.
Evet.
46'da bir Yeniçeri isyanı yüzünden tahttan indiriliyor. 51'de tahta çıkana kadar tahttan indiğini kabul etmemiştir. Kendi adına para bastırmıştır, düşman topraklarına akınlar yapmıştır. 1451'de tahta çıktığı zaman çevredekiler ilk dönemdeki başarısızlığını hatırlıyorlar. Yani bu hükümdar başarısızdı. O aynı senaryoyu tekrar gündeme koyuyor. Yani İstanbul'un fethinin kendisine sağlayacağı büyük otoritenin, büyük şanın farkında.
Otorite değil de şöhretin yani.
Yani şöhretin farkında. Yani o yüzden yani otoritesini tesis etmesi için İstanbul'u fethetmesi lazım. Yani Fatih'in tahta çıkar çıkmaz İstanbul'un eli mahkum.
Eli mahkum yani.
Yani asıl şey budur. Yani fethin asıl ana sebebi budur.